Herkese merhaba arkadaşlar. Mobil MAFYA kanalına hepiniz hoş geldiniz. Survival'ın dördüncü bölümündeyiz. Şu an gördüğünüz gibi arka tarafı yaptık. Sandık tarafını, işte fırınları getirdik en son olarak. Daha sonra arkadaşlar işte yatakları falan. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Burada da yine bir eklentimizin şeyi var. Ee, işte bu eşya, item şeyleri gözükmüyor, görünmez. Gayet güzel gözüküyor. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? İşte burada da yataklarımız var. Bugün köy bulmamız gerekiyor. Artık ticarete başlamamız gerekiyor. Çünkü setlerimizi falan, işte alet edevatı tedarik etmemiz gerekiyor. Evin daha bitmedi. Şöyle bir dekorasyon yaptık. Güzel olduğu gibi duruyor. Evi devam edeceğiz. İç taraflara oda gideceğiz ama bu bölümün evle bir alakası yok. Tarlayı da
Sadece patatesler bu arada.
tarlayı da şu yukarı taşıdık. Nerede lan? Şuradan çıkayım.
Daha yakın olsun ki çıksınlar.
Evet. Aşağıda bizim hani etki alanımıza girmediği için büyümüyorlardı. Sadece patatesi buraya getirdik.
Buğdayı da getireceğim.
Şimdi köy bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Köy bulalım artık, ufaktan bir ticarete başlayalım. Bu bölüm sadece köyü buluruz. Birkaç ticaret yaparız. Öyle bölümü bitiririz. En sonda ne yapmıştık? Nether'ı aktifleştirmiştik. Setimizi de olduk videonun başında gördüğünüz gibi. Bayağı bir demir yaptık arkadaşlar. Yani setimizi yaptık. Üstüne bir, bir buçuk stek falan demirimiz arttı. Bayağı maden yaptık video dışında. Şimdi özellikle bize bir yön belirle gidelim artık. Bir köy bulalım.
Bence spam'a doğru gidelim. Şuraya doğru.
Spamımız bu taraftaydı değil mi?
Aynen.
Tamam, bu tarafa doğru gidelim.
Ben buraları biraz keşfetmiştim.
Bakalım ne var.
Güzel yerler.
Buralar arkadaşlar full şey.
Yani bazı zamandan sonra açılıyor, full dümdüz oluyor.
Ee, bu jungle bayağı uzun bir jungle. Bilmiyorum, inşallah jungle köyü falan çıkar. Yani benim en sevdiğim köy türü o oluyor genellikle. Jungle'da köy yok muydu yoksa?
Jungle'da köy yok.
Ben çok pardon, şu akasya, pardon pardon. Tam tersi. Şimdi buralar biraz hızlandırma geçsin.
Ama
Hani köylüleri bulursak yaklaşınca, köyü bulunca açarız. Buralar bir hızlandırma geçsin arkadaşlar.
bunun için ne var?
Şurada lav gölü varmış bak.
Altın var mı?
Burayı neden, neyle kullanırız?
Ciddi misin? Bir dakika.
Ee, buraya bir su dökeriz. Obsidyen yaparız. Portalla köye getiririz arkadaşlar köylüleri.
Hadi yapalım.
Sen burayı obsidyen yap bir. Burayı kazarız. Hadi gidelim. Buralar da güzel yerler aslında.
Çünkü
Tamam, burayı kazacağız arkadaşlar. Koyun var bir tane. Biz biraz ilerleyelim.
ağladım. Ama jungle bitiyor baksana.
Evet, jungle bitti. Demek ki biraz şu tarafa doğru uzuyor. Bir keşif bölümü de yaparız ileride.
Aa. Şey bu akasya mıydı? Evet.
Akasya mı çıktı?
Evet su var. Geçeyim.
Şansımıza dediğim gibi Akasya köyü seviyorum dedim. Akasya köyü çıktı. Çıkacak gibi. Daha çıkmadı ama.
Bence bu da biter. Küçük bir şeye benziyor.
Arkadaşlar şu an drop giriyor biraz. Eğer kayda yansıyorsa kusura bakmayın. Şu yolda da şeyleri avlayalım ya. Yemek ihtiyacımızı...
Alıyorum.
Bu oyuna neden drop giriyor ya?
Aa bitiyor baksana.
Değil mi?
De. Ama
Şöyle yünün de eklentisi böyle gözüküyor.
yarısı meşe, yarısı akasya gibi. Garip bir yer.
Burası nere? Plains mi? Plains miydi? Plains miydi? Bir, bir biyomdu burası.
Meşe biyomu işte ya.
Meşe odunu da yaparız. Burada da lav var. Değişik bir seed arkadaşlar. Yani yeryüzünde değişik yerlerde lav var.
Burada bir mağara. Bu nasıl bir mağara? Ama bunun içi bayağı büyüktür. Aa orada da lav var.
Şöyle al bir on beş tane daha. Bende de on altı tane kalsın. Biraz daha ilerleyelim arkadaşlar. Akşam oluyor aslında. Yatan var mı yanında?
Hı hı.
Gerçi köy bulursak orada yatarız.
Almalı. Bu arı biyomu bura? Çiçekleri çoğaldı da.
Büyük ihtimal ara biyomudur.
Ama ağaç yok ki. Nasıl arı olacak?
Belki burası başlangıcıdır.
Olabilir, buraya bakarız. Aa.
Şu arkadaşlar, şu eklenti çok hoşuma gidiyor.
Fena.
Bilmiyorum sizin de hoşunuza gidiyor mu ama. Hem şu sudan geçelim. Evet, şu tarafa gel yüzerek buradan geçelim. Akşam da oldu, sıkıntı.
Dur ben daha daha tırmandım ben. Arkasında ulaşırım şimdi. Creeper çıkmasın karşımıza yeter ya. Aha buldum.
Yemin et.
Vallahi. Dağın üstünde.
Aa.
Gel gidelim hemen annem uyuyalım.
Hadi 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 hadi. Ama zırhım var. O kadar da korkmuyorum.
Vurdular sana.
Da.
Kapılara da mı eklenti ekledin?
Evet. Cam olması gerekiyor kapılarda.
Evet.
Yaklaşamıyorum bile ya.
Ölme. Allahu Ekber.
Kaçmam lazım. Çabuk yat.
Creeper patladı ya.
Çabuk yat, çabuk yat. Şükür be.
Gece.
Bilmeyenler için bu da eklenti arkadaşlar. Yani videonun ilk serinin başında da söyledim de. Şükür be, köyümüzü bulduk. Biz şimdi ne yaparız?
Ama garip bir köy.
Buraya çökeriz. Oyunuma aşırı bir drop giriyor. İnşallah bir şey olmuyordur ya. Sürekli söylüyorum ama size de kalitesiz görüntü izletmek istemiyorum. Ne oluyor lan?
Creeper'a vuruyorken kılıcım kırıldı.
Her yerde creeper patlamış.
Çok ladin yeri sanki bura.
Şurayı hafiften bir ışıklandırayım. Çünkü bura bizim artık bir kaynağımız.
O burası bayağı devam ediyor.
Büyük köy.
Bayağı büyük. Aa eşek.
Köylüler bayağı saçılmış etrafa.
Ama burada da arı biyom olabilir. Burası da çok fazla çiçek.
Bayağı büyük köymüş arkadaşlar. Aşağı doğru devam ediyor mu?
Ben eşeğimle geliyorum. Eğrimiz olsa eşeği binerdik. O aş buralarda büyük olmasın yani. Orada bir tane eşek var.
Gel şöyle köyün içinden bir şu saman balyalarını alayım.
Bu ama bayağı kaliteli bir köy. Baksana ineklerine. Dört tane ineği var.
Şunlar arkadaşlar, yemek sıkıntımız var. Bunlar yemek sıkıntımızı giderecek. Biraz da olsa şu patatesler artık kendini amorti edene kadar.
Şurada
Evet bak bu da bir eklenti. Kapılardaki camlar gayet güzel duruyor.
samanlarda da eklenti var. İpleri yok.
Samanlarında evet ipleri yok. Yünler şöyle değişik böyle blok gibi duruyor.
Daha da devam etmiyor. Burası son.
Tamam, köylüler burada. Mesela şu arkadaş,
Ama baksana. Akasya dedin, hemen yan akasya bu arada.
vallahi şans. Bakalım bu arkadaşın neymiş. Bakın bu da eklenti. Ne arkadaşlar? Burada hatta iki eklenti var. Zümrütü Ruby'ye çevirdi. Ee, işte mesela bak kek kaç doyuruyormuş.
Kaç.
Bunu gösteriyor. Köylünün bütün şeyleri açık. Bütün seviyeleri açık.
Bütün herkesi golemi avlayalım mı? Yok, bunlar korusun ya, dursun.
Aynen golem. Çünkü burası biraz dağınık bir köy olduğu için
Aa. Gel gel, ne olmuş bak.
işsiz köylü atların arasında kalmış.
<laughs> Burada burada eve bak Mücahit abi.
Bu köylülerde de eklenti olması lazım. Köylülerin üzerindeki kıyafetlerde.
Toprağın içine yapmışlar. Çiftçi.
Buradan köylü götüreceğiz arkadaşlar.
Çalış.
Tabii ki bu bölüm değil. Sadece bulmak için çekilen bir bölüm bu.
Aa, Ruby'ye ekmek satıyor.
Ruby'ye ekmek satıyor.
Altı tane bir tanesi.
Aslında bir ufaktan bir üstünde senin balya var mı, saman balyası?
Var.
Ben de bir altmış dörtlük. Şunlarla bir tane ticaret yapayım.
Ya.
Bu ne ya?
Ay git ya. Zaten çapan var. Kılıcım yok. Ölüyor, öldürüyor lan.
Ben vurdum herhalde yanlış. Kardeşim gel.
Olabilir.
Ben şu şeyler... Aa bu havuççuymuş. O zaman şu bu buğday satana şey yapalım. Buğday satana. Biraz satış yapalım. Ticaretimiz açılsın da. Biz buraya nereden geldik?
Yukarıdan. Aha demir.
Yukarı, yukarı nasıl çıkacağız?
Neyse. Ya, inan buradan. Yukarı öbür taraftan çıkarız.
Çünkü yukarıda bir tane şey köylü vardı. E, çiftçi köylü vardı. Burada maden de yaparız.
Şu taraftan çık.
Oyunuma acayip bir drop giriyor. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Şu şeyler falan, buğdaylar falan toplayayım mı tarladan?
Topla lazım olur.
Şeyde pancarda var.
Oo, şu an bayağı oyunuma drop giriyor. Bölümü ben burada bitireyim. En azından köyü bulmuş olduk. Bir yani köyün konumu şu an elimizde. Şöyle bir yukarı çıkayım. Köyün görüntüsü bu. Hatta yukarı çıkayım, ekran görüntüsü alayım. Bunu kapak yapalım arkadaşlar. Çünkü gayet güzel köy.
Nasıl yok ya? Güzel köy bulduk ya.
Köyümüzü bulduk arkadaşlar. Diğer bölümde büyük ihtimalle şey yapacağız. Ee, bu köylülere <clears throat> portalla kendi yerimize götüreceğiz. Hani ilk bölümde bahsettiğim var ya, bu ara vardı. Oraya artık köy evlerini yapmaya başlarız. Ve bir şekilde artık ticarete başlarız. Büyük kitapları, işte kazma, kürek, balta, zırhlarımızı tamamlarız.
Elmas yaparız. Netherite yaparız.
İşte farmlar falan derken sonra da böyle değişik yapılarla artık serimizin devamını getiririz.
Bitiririz. Sonuna gelir.
Belki sonuna geliriz. Tabi isteğe göre. Çok istek olursa bitirmeyiz hani.
Devam ederiz yani. Bizde sıkıntı yok. Size bağlı.
Şu şekilde bir köyümüz. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine kısa bir bölüm oluyor. Kusura bakmayın. Hani biraz aceleyle çekilen bir bölüm yetiştirmek için. Ama sonuç olarak köyümüzü bulduk. Şöyle yine bir detaylı bakalım. Aslında burayı da bir ticarethane yapabiliriz ama benim planım orayı bir hani base'imizin orayı bir ticaret yeri yapmak için köylü gerekiyor oraya. Ekstra buraya da yaparız. Sıkıntı değil. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.